Arkadaşlar hepinize selamlar, sevgiler. Her zaman havamız güzel olmuyor. Bugün böyle bir havadayız. Sisli, yağmurlu. Şu çimenin güzelliğine. Çayırlar <laughs> su. Ama çok güzel. Su damlacıkları üzerlerinde. Bakın. Buralarda çıplak ayakla dolaşacaksın. Yalın ayak. Oo, çok yağıyor. Arkadaşlar yufka açıyor. Onların yanına gidiyorum. Çekebilirsem, müsaade ederseler sizlere çekmek için. Çok kötü bir hava var ama ben bu havayı da seviyorum. Ve yalnızım. <laughs> Evim, evim, güzel evim. Böyle işte şimdi oraya doğru yola çıkıyorum. Yağmur telefonumu ıslatıyor. Çizmelerimi giydim. Tam yayla kızı oldum. Bakın yollara çok kötü. Arkadaşlar arıyorlar beni aşağıdan. Ne zaman geleceksin? Kar bekliyorum diyorum onlara. Kar. Kar yağınca. Karlı havayı da yaşayayım burada. Sisli puslu bir yayla. Erol abi hazırlanıyor galiba, gidecek. Bakın. Andan başka kimse yok yaylada. Yayla zamanı bitti. Kış geliyor. Sonbahara inat hala çiçek açmış. Ay, mor çiçek.
Hanife ablamın evi, Hanife hanımcığım gitti. Ha, burada bir araba. Baca tütüyor. Yufkalar pişiyor. Arkadaşlar yufka açıyor. Şu evde. Ben de oraya gidiyorum. Ay. Arkadaşlar yayla çok yoruyor bizi. Bakın şu evde yufka açılıyor. Şimdi kapılarını çalacağım. Oh, yoruldum. Nereden iniliyor? Evet. Aa, yufka kokusu geldi. Ah, mis gibi. Oho. Basamak yapmışlar, iyi bari. Şuradan ineyim. Düşmeden mis gibi yufka kokuları geliyor. Ay keyvan kovan. Oho!
Buyur.
Yufkacılar, sizi çeke çeke geliyorum.
Ha, tamam hadi konuşma, çekecek gibi.
Bakayım. Sizi çekmeyeyim o zaman. Çekebilir miyim? Sadece yufkalarınızı çekeyim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Yufka kokusu daha yola kadar geldi.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Kalkma kalkma.
Gel.
Hayır lütfen. Ben otururum siz.
Sen aç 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 çekeceksin aç.
Aa.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Mehmet abi, sağ ol. Yanıyor.
O hırkayı al oradan, al onları kenara.
Ay mis gibi koktu yol Ayşe.
Evet değil mi?
Ayşe alışmıştır benim çekimlerim, onu çekebilirim. <laughs> Mahsur yoksa siz de çekebilirim ama.
Çek çek. Evet.
Aç aç. İki tane mi açıyorsun?
Hı hı, iki tane açıyorum.
Aferin kız sana.
Dört de açıyorum da biraz sulu oldu bu.
Köyümüzün gelini marifetlidir. <laughs> Aa, bu çok alacaktı. Ha, orada da mı var?
Şey,
Kaç tane açtınız?
altmış yetmiş tane.
hepsi yetmiş oluyor.
Maşallah.
Abi koysun oraya bak.
Yaylada da bu yapılır yani.
Yani.
<laughs>
Ya bu.
Yaylanın tadını çıkardık.
Evet.
Şıra, sakız, yufka.
Ha, bura eski ev değil mi? Eski model.
Evet.
Ha, eski.
Ha, iki tane oda ama sizin badamanız yok.
Var ya.
Aha.
Şu küçücük ora. Hani geniş badamalı olurdu değil mi Mehmet abi?
He.
Onlar öyle.
Sedir.
Ha, bu eski usul şey. E,
Evet.
ha, onarılacak ama ne zaman?
Yapılır ya. Eskiden böyle hemen buralardan odalara girilirdi. Yaktın mı?
Dedim hani ben.
Beni görünce yaktın yufkaları.
Seni görünce heyecanlandım. Otur şuna.
<laughs> Ben böyle birkaç tane açınca,
Ama
Şey minder koyalım da yüksek olsun.
birkaç tane açınca, yok yok tamam tamam. Belim bugün çok ağrıdı da.
Arkadan beline vurmasın. Şu tarafa geçerken.
Fatmacığım böyle iki üç tane açtığım zaman anneme derdi ki şey çağırsak birkaç kişi yani yardıma. Atardım bir tane yufkayı bu Ayşe'den, bu Fatma'dan, bu bilmem kimden güya artık çağırdık. Üç tane açıyoruz ya üst üste. <laughs>
He.
Ne haber Ayşe'cim?
İyi benim senden ne haber?
Benden de iyi.
Uğraşıyoruz abi, yufkacıyız işte.
Ama güzel oldu ha.
Evet. Hava bozuk aynen.
Tam bugünkü havayı bekledim.
Evet, tam yufka havası diyorum ya.
Bunu biraz sulu ikinci yoğurdum ya. Baştaki daha güzel oldu. Daha düzgün yufkaları.
Hı hı.
Bu sonu ya biraz sulu yoğurdum onu. Erken bitsin diye. İsim yazabilir.
Kuzinenin gözünde ayrı pişiriyorsun. Üstünde ayrı. Tavalar asılıyor.
Yani annen ev köyde mi duruyor?
Evet.
Neydi bunun?
Evet, bizim yayla marifetimiz.
Tek tek iki tane mi?
Evet, iki tane yayla marifeti. Tatile çıktık yaylaya. Yufkamı açtım, yum, fındığımı kırdım, sobamda kavurdum.
Oo. Oo. Maşallah.
Çocuklarımı hazırladım.
Maşallah. Allah güle güle yemek nasip etsin.
Amin. Cemi cümlemiz.
Fındık da kırdı.
Kırdım.
<laughs>
Köy kızı olduğum için.
Ama yıllarda memurluk yaptın yani. Köy kızısın ama.
Evet, onu da yaptım.
Emekli olduktan sonra devam.
Köy işine döndüm. Devam. Adalarımızın geleneğini devam ettirdik.
Evet. Ata yadigarı.
Evet.
<laughs>
Ey gidi. Ayşe bunun babasının havaya bir tane şey var idi. Anadolu Pikası.
Çekim yap.
Olsun Anadolu. Babamın vardı evet arabası.
Çok taşıdı bizi.
Değil mi? Herkesi götürüyormuş babam onunla.
Okula giderken bizi hiç yolda bırakmadı. Allah rahmetini bol eylesin.
Hadi yani uzakta Mehmet abi alayım dur.
Seni de kötü.
Yok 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 bir şey yok olsun. <laughs> Arkadaşlar dışarıda da sis. Bakın kapımız açık. İçeride yufkalarımız. Çok güzel dolu dolu bir yayla şey günlüğü bu.
Yaşıyoruz.
<laughs> Saç boş, saç boş. Annem öyle derdi. Saç boş, saç. Üstüne yufka. Bezleme de yapılır bunun üstünde.
Evet.
Yapılır.
Söyleme tabii ki.
Tabii.
Sacı köyden getirdim.
Hmm. Aslında ben de almak istiyorum öyle bir tane düz.
Biz aldık da tabii.
Şey de olur sacın üzerinde pizza.
Pizza evet.
Saçta oluyor.
Olur. Lahmacun.
Lahmacun.
Hiç ne yaparsan oluyor saçta. Gözleme. Katmer. <laughs> Ayşe'cim ateş başında. <laughs> Güğüm kaynıyor.
Fırıncı.
Çaya hazır.
<laughs> İşte böyle arkadaşlar, bir sisli yayladan yine sizlere veda edelim.
Ver bana canım.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bizi izlemeyi unutmayın. Abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Evet.